Değerli izleyiciler, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vefat eden kayınvalidesinin cenaze törenine katılmak için Tunceli'ye gitti. Ayrıntıları Habertürk muhabiri Onur Aksoy aktaracak. Onur, seni dinliyoruz.
seksen yedi yaşında hayatını kaybetmişti Fatma Özdağ dün sabah saatlerinde hayatını kaybetmişti.
Resulullah, Hızır Nebiullah, la feta illa Ali, la seyfa illa la fetva illa Betül, la zevcetün illa Betül.
Acı haberi Erzurum bölge toplantısında almıştı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kayınvalidesinin hayatını kaybettiği haberini Erzurum bölge toplantısında almıştı.
Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Ehli canlar, kapı komşu, eş dost, merhume Fatime canımız Dar-ı Fani'den Dar-ı Baki alemine irşad eylemiştir.
Yaklaşık on beş dakika önce Nazımiye'ye geldi ve şu anda cenaze töreni düzenleniyor.
Ahiret evine irşad eyleyen merhume Fatime bacımızdan, Fatma bacımızdan razı mısınız? Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Ehli canlar, kapı komşu, eş dost, merhume Fatma bacımız Dar-ı Fani'den Dar-ı Baki alemine irşad eyliyor. Ahiret evine irşad eyleyen merhume Fatime canımızdan, bacımızdan razı mısınız? Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Ehli canlar, kapı komşu, eş dost, merhume Fatime canımız Dar-ı Fani'den Dar-ı Baki alemine irşad eyliyor. Ahiret evine irşad eyleyen merhum Hatun bacımız, canımız Fatıma canımızdan razı mısınız? Canlar, dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Canlar, dünya ve ahiret haklarınızı canı gönülden helal eder misiniz? Canlar, dünya ve ahiret haklarınızı, dört kapı, kırk makam hakkı, mürşitlik hakkı, pirlik hakkı, rehberlik hakkı, yol erken hakkı, dünya ve ukba haklarınızı Muhammed Ali'nin darında, İmam Hüseyin'in şefaatinde, on iki imamın imameti hakkı için helal eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Muhammed Ali'nin şefaati merhume Hatun bacımızın ve cümle geçmişlerimizin ve cümle canlarımızın üzerinde hazır ve nazır ola. Rıda en lillahi teala. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Fatma Özdağ seksen yedi yaşında hayatını kaybetmişti.
Ya Hak, ya Ali, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bugünkü toplantılarını, bugünkü programını iptal etti ve Tunceli'nin Nazımiye ilçesine geldi.
Biz razı olduk, sen de kendisinden razı ol. Ya Hak, ya Muhammed Ali. Biz razı olduk, şefaatine nail eylesin.
Kayınvalidesi için son görevini yerine getirme adına.
Canlar, cümlenizin himmetiyle, erenlerin inayetiyle, cümlenizin ikrarıyla cenaze erkanımıza, cenaze duamıza geçeceğiz.
Ve şu anda cenaze töreni devam ediyor Nazımiye'de. Yaklaşık yirmi dakika önce C H P lideri buraya geldi. Eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte buraya geldiler.
Cümleniz himmet eyleyin. Erler, erenler, cenaze erkanımız dört tekbirdir.
Ee,
Dört kapıya hikmet, dört kapıya vurgu yapar, dört kitaba vurgu yapar, dört Nebiyullah'a, dört Resulullah'a, dört Cebrail'e, dört meleke vurgu, meleklere vurgu yapar. Cümlenizin himmetiyle bu dördüsünün yüzü hürmet hakkı için, cümlesinin inayet hakkı için cenaze erkanımıza geçiyoruz. Cenaze erkanı dualarını ve niyetini bilmeyenler için bir tekrarlayalım. Canlar, cenazeye şu şekilde niyet eyliyoruz. Önümüz kıbleye, kıblemiz Kabe'ye, Kabe'miz Muhammed Mustafa'ya, durduk divana, uyduk on iki imama, Muhammed Ali'nin erkanına, cümle dedelerin himmetiyle. Himmet eyleyin erenler.
Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Niyet ediyoruz merhume Fatime bacımızın cenaze erkanına ve her daim niyeti, himmeti cümle erenlerden ola. Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Önümüz kıbleye, kıblemiz Kabe'ye, Kabe'miz Muhammed Mustafa'ya, durduk divana, uyduk on iki imama, Muhammed Ali'nin erkanına, Ana Fatma'nın darı didarına, cümle erlerin nefesine, cümlenizin himayeti, inayeti ve himmetiyle, düzgün babanın inayeti ve hikmetiyle, cümle erlerin duası ve hikmetiyle, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali, canı gönülden. Allahu Ekber.
Cenaze töreni dualarla devam ediyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu şu anda cenaze töreninde bulunuyor.
Allahu
Yaklaşık yirmi dakika önce buraya gelmişti. Ee, eşi Selvi Kılıçdaroğlu'yla birlikte. Erzurum bölge toplantısında acı haberi almıştı C H P lideri.
Allahu Ekber.
Acı haberi aldıktan sonra özellikle bugünkü bütün programını iptal etti. Ee, buraya geldi. Ee, sabah saatlerinde de Fatma Özdağ'ın hayatını kaybeden kayınvalidesi Fatma Özdağ'ın cenazesi buraya getirilmişti.
Allahu Ekber.
Nazımiye'ye getirilmişti. Evet, kalabalık sabah saatlerinden itibaren artmıştı.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Selam ve rahmet ola Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine ve cümlesinin salatı ve selamı merhume Fatime bacımız ve cümle canlarımızın geçmişler üzerinde hazır ve nazır ola.
Nazımiye ilçesinden birçok kişi buraya geldi. Akrabaları, yakınları, sevenleri, herkes buraya geldi. Ee,
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Selam ve rahmet ola Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine ve cümlesinin salatı ve selamı merhume Fatime bacımızın ve cümle canlarımızın geçmişler üzerinde hazır ve nazır ola. Bismillahi ve billahi ala millet Resulullah. Ya Rabbil Alemin, salat ve selam sana ola ya Muhammed Mustafa Sultanı Enbiya. Salat ve selam sana ola ya Hatice'dir Kübriya, Fatmetül Zehra Zunur Nisa. Salat ve selam sana ola ya Ali el Mürteza Şahı Velayet. Salat ve selam sana ola ya İmam Hasan'ın Müşteba, ya İmam Hüseyin Şehidi Deşti Kerbela, ya İmam Zeynel Abidin. Salat ve selam sana ola ya Muhammedül Bakır, İmam Cafer'ül Sadık, İmam Musa Kazım Piri Horasan. Salat ve selam sana ola ya Muhammed Taki, Ali el Naki, Hasan Askeri, Muhammed Mehdi Sahibül Zaman Kutbul Devran. Salat ve selam size ola ya erler, erenler, nebiler, veliler, abdallar, budalalar, deliller, pür paklar. Cümlesinin salatı ve selamı da merhume Fatma bacımızın ve cümle geçmişlerimizin üzerinde hazır ve nazır ola. Rıda en lillahi teala el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
cenazeye katılım oldukça fazla. Akif Hamza Çebi'yi görüyoruz, Mustafa Sarıgül'ü görüyoruz. Tunceli milletvekilleri şu anda burada. Ee, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayatını kaybeden kayınvalidesi, seksen yedi yaşında hayatını kaybeden e, Fatma Özdağ için buradalar.
Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Hak Muhammed Ali'ye cennet eyleye, erlerin erenlerin duası üzerine hazır ve nazır ola. Dilimizden nefesi erlerden ola. Ya Hak, ya Muhammed, ya Cümleten başınız sağ olsun.
Dualar okunuyor e, cenaze başında.
Şu anda saf tutulmuş durumda. Kocaeli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetmişti kalp yetmezliğinden Fatma Özdağ. Kendisinin isteğiyle cenazesi Nazımiye'ye getirildi. Nazımiye'de toprağa verilmesi üzerine buraya getirildi sabah saatlerinde. Birazdan cenaze töreni bittikten sonra şu anda tabut e, cenaze kaldırılıyor ve toprağa verilmek üzere Nazımiye ilçesinden şu anda hareket ediyor. Tabii özellikle kalabalıkta cenazeyle birlikte şu anda ilerliyorlar. Yaklaşık yarım saat önce buraya gelmişti C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu.